Başımı kaldırdım baktım ki iki tane jandarma bir de onbaşı başı mavzeler. Sekiz yaşındayım. Sekiz yaşındayım. Git dediler babanı çağır. Çağırdım babam geldi. Benim elimdeki Kur'an-ı Kerim'i babamın kafasına vurarak ulan dedi bu çocuğa ne okutuyorsun? Rahmetli babam şöyle göğsünü yırttı. Dedi oğlum ben sadece bir onbaşı değildim. Ben dedi seferberlikte mülazim olarak cepheye gittim. Sarıkamış'ta esir oldum. Kuvve-i Milliye'de Deli Halit Paşa'ya emir subaylığı yaptım. Bölük kumandanlığı yaptım. Yaralandım. Esir oldum. Bin bir türlü çileye katlandım ki şu kitabımı rahat rahat okuyayım diye rahat rahat okuyayım diye. Keşke ben bu yaraları almasaydım da şimdi benim sakalıma, benim kitabıma küfreden Bulgar bilmem nesidir, Yunan bilmem nesidir derdim. Kendime teselli verirdim. Vur oğlum kelepçeni dedi. Allah gittiler babamı. şuna bakmaya özür diliyorum. Dinleyenlerden de özür diliyorum. Aldılar gittiler. Tabi o zaman gidip de babam nerede, babamı nereye götürdünüz, karakolda mı, nerededir, nerededir böyle bir şey sormak da mümkün değil. hangi baba yiğitin karı yani? Gideceksin de bunu soracaksın da arayacaksın. Sonra dersem işte şöyle bir, bir hafta filan geçti. Bir gün baktım abim böyle yukarıdan aşağı. Ana babam Karasu'daymış, da yemiş. Babamı almaya gideceğiz. Karasu bize tam 30 kilometredir. Manda arabalarını taktılar, gittiler babamı Karasu'dan getirdiler. Ben babamın eve girdiğini hatırlamıyorum. Ben eve geldiğim zaman merhume validem babamı böyle göğsüne yaslatmış, eline de odun kaşıkla tasın içinden süt içiriyor babama. Ve aynen şöyle diyordu. Allah'ım bu zalimlerden bu mazlumların intikamını almayacak mısın Allah'ım? Diyordu anam. Babam da merhum diyordu ki hatun hatun bunlar gidecek de iyisini gelecek. Allah bunlara hidayet nasip etsin. Allah bunlara iman nasip etsin diyordu.